Nevşehir il genelinde geçtiğimiz haftalarda etkili olan sağanak yağışlar yerini sıcak havalara bırakıyor. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü yağışların ardından Nevşehir için yeni tahminlerini yaptı. Son tahminlere göre il genelinde yeni haftaya güneşli başlanacak. Merkez ve ilçelerde tahminlere göre sıcaklıklar önümüzdeki günlerde 30 derecenin üzerine çıkacak. Gece sıcaklıkları ise 11 ila 15 derece arasında değişiklik gösterecek.